Merhaba, öğrenmiş olduğumuz sözel davranışı nasıl günlük rutinlerimize ve etkinliklerimize katarız? Bugün onu göstermek istiyorum size Dilara öğrencimle. Örneğin kitap okuma etkinliğinde hem e, eşleme becerisini, hem adlandırmayı, hem de karşılık vermeyi öğretebilirsiniz. Başlayalım. C E. Kedi.
Kedi.
Burada ne var?
Kedi.
Kedi, evet çok doğru. Miau, miau, miau.
Miau, miau.
Çok güzel. Bir, iki, üç. C E. Ne var burada? Köpek.
Köpek.
Köpek. Burada ne?
Köpek.
Köpek. Ne var burada? Evet, köpek var burada.
Köpek.
Hav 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 hav.
Hav hav hav.
Nasıl ses çıkarır köpek?
Hav hav hav.
Hav hav hav. Çok güzel yaptın sen. Eyvah. Acaba burada ne var? C E.
Uçuyor.
Kelebek.
Kelebek.
Pır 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 pır.
Kelebek.
Kelebek. Acaba burada ne var? Hazır mısın? Bir, iki, üç.
İki, üç.
C E. İnek.
İnek.
Mı.
Mö.
Mı.
Mö.
Kim mı der?
İnek.
İnek. Evet, çok güzel. Hadi bakalım. Mı.
Mö.
İnek.
İnek.
Nerede inek?
İnek. Mö. Burada.
Evet, çok güzel. Harikasın. Burada ne vardı?
Aa, kelebek.
Aç bakalım.
Kelebek.
Aç.
Kelebek.
Kelebek. Hadi bana kelebeği bul. Nerede kelebek acaba?
Hmm. Hmm. Aa, kelebek.
Kelebek.
Pır pır pır.
Harikasın. Çok güzel. Yapıştır. Evet, yapıştırdım. Şimdi sırada ne var?
Hmm.
Aç.
Köpek.
Köpek, evet.
Köpek. Hav hav.
Hav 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 hav.
Hav hav.
Evet, çok güzel. Sence burada ne var?
Aç.
Aç. Çok güzel.
Kedi.
Kedi. Hadi bana kediyi bul.
Kedi. Kedi. Ah, kedi.
Evet, kedi yapıştır, yapıştır.
Kedi.
Evet, bastırdık. Çok güzel. Aferin sana.